Tamam ver. Ver ona hemen bağlasın. Siz arkaya geçin. Arkaya hemen bağla da.
Gerçekten denk geldi ya. Geçen ben bak bulamadığım değil, denk gelme olayına bak. Efendim şef.
Efendim? Tamam.
Personel listesini alsana. Sen söyle Doğan'a. T C'yi oku.
Yol kapları. Falan. İki yağcı, bir de aşçı. Gece.
Deniz Limanı Şube Müdürlüğümüz, Pasaport Büro Amirliği, Sualtı Grup Amirliği ve Gemi Adamları ve Seyir Hizmetleri Büro Amirliği olmak üzere üç farklı uzmanlık gerektiren birimlerden oluşmaktadır. Gemi Adamları ve Seyir Hizmetleri Büro Amirliğimizde görevli personelimiz yirmi dört saat esasına göre bu Kocaeli Körfezi'ndeki sorumluluk sahamızda ihbar bilgisi alınır alınmaz polis botlarımız ile şubemizden çıkış yaparak ivedi şekilde denizde oluşabilecek her türlü olaya müdahale ederek asayiş sağlamak için canla başla çalışmaktadır. Şube müdürlüğümüz genel olarak I S P S kapsamına sahip Kocaeli'deki otuz beş tane deniz limanı içerisinde Tüpraş İzmit Rafinerisi gibi yirmi iki tane kimyasal ve akaryakıt naklinin yapıldığı kritik liman ve depolama alanlarına deniz yoluyla, e, yaklaşması muhtemel tehdit içerikli unsurlara karşı güvenliğin sağlanması. Ayrıca bu Kocaeli Körfezimizdeki, e, yoğun gemi trafiğine karşı bu gemi trafiğine engel deniz araçlarının men edilmesi, diğer yandan denizde tekneleriyle mahsur kalan vatandaşlarımızın kurtarılması ki zaman zaman hava muhalefetinden dolayı şu görmüş olduğunuz bölgede ve daha, e, ilerideki Yarımca bölgesinde çok sık rastladığımız bir konu. E, hava muhalefeti sebebiyle, e, akıntıya kapılan ve denizde mahsur kalan vatandaşlarımız, zaman zaman motorlarında arıza çıkan vatandaşlarımızı, e, güvenli bir şekilde karaya ulaşmasını sağlamaktayız. Eğitimli personelimiz tabii bu yapılan çalışmalarda gelişmiş teknolojiye sahip işte, e, termal kamera, uzaktan kumandalı, e, can simitleri gibi, e, çok sayıda ekipman, e, kullanmaktayız. Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü olarak karada olduğu gibi Kocaeli Körfezi'nde de emniyeti sağlamak ve adli konulara müdahale etmek için yedi yirmi dört üstün bir vazife anlayışıyla çalışmalarımız devam etmektedir.
Gırgır ağı attıktan sonraki termal kamera ile yapılan incelemede
Herke açıklarında gırgır ağı olduğu ihbar üzerine bilinen bölgeye geldik. Denizde ağları sermiş durumda.
tekne içerisindeki midye kalıntılarını süpürüyorlar.
Öteki dalgıç.
Yine geldik göreve. Denizde operasyon varmış.
Gelin buraya.
He?
Atilla Bey, sen feneri al.
Bırakın tekneyi, gelin buraya.
Hah, böyle tut abi.
Üç, iki kişi yok teknede.
Atladı atladı. Dalgıç şey yapalım. Tek tek şeyden aşağıdan gidecekler bence orada. Alttan alttan gidecekler. Anladın mı? Şeyden doğru. Şuraya doğru.
Yok, çok içerideler. Zaten şu anda tekneyi batırıyorlar.
Arkaya doğru kaçacaklar arkadaşlar.
Arkaya kaç, oradan yürüyecek, yürüyerek gidecekler.
Evet.